tv100'ün ilgiyle izlenen Biz Bize adlı sağlık programını sunan Deniz Akkaya, hafta başı bir e-ticaret sitesinin açılışında görev aldı. Geçen haftalarda koronavirüsü atlatan Akkaya, uzun zaman sonra ilk kez bir organizasyona katıldığını söyledi.
Nasılsınız Deniz Hanım?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok, çok geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Galiba Covid geçirdiğimden beri yani kanal dışında ilk defa bir organizasyona hem çalışıyorum hem geldim.
Evet.
Ama bir de özlemişiz zaten, böyle insanları birlikte görünce bir şey geldi. Sanki böyle farklı bir uzaydan gelmiş gibi hissettim. Yani bayağı uzun süredir böyle birlikte insanlarla hiçbir şey yapmamak çok tuhaf bir duyguymuş. İyi geldi.
Ünlü model koronavirüsü evde atlatamayınca hastaneye koştuğunu ifade etti.
Bu süreci benzer şekilde atlatan çok kişi var. Sizin de haber yaptınız. İlk günler rahat geçiyor. Dördüncü, beşinci günden sonra hastalık çok en top seviyeye çıkıyor, yüksek seviyeye çıkıyor. Oralarda, orada işte o ivmeyi atlatırken ya hastaneye düşüyorsunuz ya da evde geçiriyorsunuz. Ben evde atlatamadım çünkü çok ciddi bir öksürük krizim vardı ve aynı zamanda ateşim vardı. O yüzden geçiremedim. Yani evde beceremedim. Hastaneye gitmek zorunda kaldım. Yaklaşık 12 gün gibi ciddi bir zamanda hastanede kaldım ama iyiyim şimdi.
Deniz Akkaya daha önce magazin hattına yaptığı açıklamada koronavirüse yakalanacağını düşünmediğini açıklamıştı.
Covid olmadım. Çok dikkat ediyorum. Tabii bu dikkatli olacak bir şey değil ama olacağıma da çok inanmıyorum ama kurallar neyse biz de tabii ki kurallara uyacağız. Şimdi buradaki arkadaşlara da söylüyorum. Ben çok sağlıklı beslendiğim, immün sistemim çok yüksek olduğunu düşündüğüm için gerçekten şeydeyim. Dikkat edin.
Büyük konuştum dediniz mi?
Büyük konuştum. Neden? Fakat bu hastalık sağlıklı yaşayan, doğru beslenen, uykusunu alan, özellikle spor yapan insanları daha çok vuruyor. Böyle bir istatistik olarak çalışma da var. Bunun sebebi vücuttaki proteinlere yapıştığı söyleniyor hastalığın. Sigara içerseniz, alkol kullanırsanız vücudunuzdaki proteinler kendinden ölüyor zaten. Yani sağlıklı bedende daha çok yer buluyor diyebilirim.
43 yaşındaki Akkaya hastalıktan sonra çok çabuk yorulmaya başladığını anlattı.
Atlattıktan sonra siz devam eden bir semptom var mı?
Yoruluyorum. Çıktığımda ergenlik dönemimdeki yanaklarıma kavuşmuştum. Bana çok ciddi kortizon vermişlerdi. O yüzden çok ciddi bir, inanılmaz bir...
Nazara geldiğinize inanıyor musunuz? Çok fotoğraf paylaşıyordunuz o dönem.
Yok ama yok yok. Gene paylaşıyorum. Gene paylaşıyorum. Kötü niyetli olana niyeti geri döner. Ben öyle bakıyorum. Ama şey var. Yani spora tekrar başladım. Tekrar iş hayatına döndüm. Yapacağımız şeylerimiz vardı. Başladık ama arada es veriyorum. Yani duruyorum.
İşe gidiyorum, geliyorum, bekliyorum, evde biraz dinleniyorum, sonra işe gidiyorum. Eskiden 5 kapı 6 iş yapardım, şimdi arada duruyorum, dinleniyorum.
Peki yeni proje var mı sürpriz?
Var, özellikle bu internet siteleriyle ilgili bir işimiz var ama onu ileride konuşuruz. Şu an konuşamıyorum çünkü.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum Deniz.
Rica ederim.